Hepinize selam ben. Ben Biraz. Evet. Bugün Döner Efsanesi oynayacağız. Çok uzatmadan başlayalım. YouTube'da video atmayı çok özledim. Ve yıllar yıllar sonra geri döndüm. Evet. Ve bir tane teyze geldi. Hemencecik hazır hazırlayalım. Bu teyze hırsız geldi. Dilenci de var. Hemen şöyle bir tane kafasına vuralım. Ana bu yanmış. Bir tane kippe. Hemen hazırlayalım. Bazı sıra. Oo. Abimiz sinirlendi. Ama ona yetişemeyecek galiba. Evet, yetişemeyecek. Evet. Yetişemedi. Maalesef. Ha. İşte şu iki adama vermeyeceğim. Burada şeylik yasak. Bu da yandı. Bu adama vermeyeceğim. Bizim dönercide bağırmak yasak. Tamamdır. İki tane küpe, bir tane hazır. Hemen. Hop, hırsız hırsız. Yakaladım. Al abi. Bu abinin. Bunu da. Ana şey yok. Tamam.
Al abi. Penakip B istiyor. Dede sen de al. Süremiz az kaldı. Bak bu adam. Bu şey var ya, aşırı kötü ya. Her yerden dilenciye vermeyeceğim. Ana süremiz aşırı az kaldı. Hızlı hızlı ya oh. Sonra şuradaki ikisini toplayamadım. Ha. Tamam, çok güzel. Ah, dokuz yüz seksen param var. Birazcık nar ekşisi. Nar ekşisi. Nar ekşisi. Bunu mu alsam bunu mu? Hmm. Bence bu daha da iyi. Yok, basbusa almayacağım. Bunu alacağım. Tamamdır. Şimdi dokuz paramız kaldı. Şöyle nasıl bir bakalım. Oha, adam. Adam direkt attı, şaşırdım. Dayı dur dur, gelme dayı. Dayı gelme. Çok iyi. Tamam, bu dedenin. Bu da. Gel lan buraya. Ne, ne oldu ki? Ana teyze beğenmedi. Bak bu da yanmış. Ya ne oldu teyze? Ne eksik ki?
Gelme lan. Deli manyak. Bu abinin. O, bu da yanıyordu. Çocuk al al. Abi ver. Şu dayına. Allah. Kurtaramadık ya. Abiye verelim. Teyzeye vermeyeceğim, ona yetişmeyecek. Dayı sen bir şey yeme. Sen yersen zaten sen yersen zaten direkt şey olur. Dilenci de yok. Dilenciye de yok. Al kardeş, ver bakalım parasını. Bir tane kola kaldı adamın. Al. Al lan sen de. Şimdi. Ana şey bitmiş. Hmm, yetişmedi ya. Çok az şey oldu. Para var. Ana bugün on müşteri yapmışım. Helal. Yine bir şey alamıyoruz. Yok bir şey. Ya keşke birazcık nar eksaydım keşke ya. Çok güzel. Nar ekşisi, ekşisi diyorlar ona da.
Yok abla, sağ ol. Ay, eh, keşke oyunda başka şeyler de olsaydı ya. Böyle sıkıcı. Evet, patates çok az koydum. Usta tezgah taştı. Ee, al abi. Yanacak yanacak. Hemen hızlıca. Yürü git lan hırsız. Pişti sandım. Evet, hemen seri seri yapalım. Gel abi, gel abi. Gel abi. Al teyze. Sen de al abla. Hemen vuralım kafasına. Hırsız. Ver lan paraları. Hadi hemen geliyor bu da ha. Ay, ay, dükkan dolup taşıyor ya.
Ana yandaki teyzeyi görmedim ben ya. Bekle abim, bekle abim. Geldim abi, geldim abi. Lan gel lan. Aa, tam da çektim ya. Az kalmıştı. Son anda hırsız geldi, ona oyalandım ya. Hırsız gelmeseydi şey yapacaktım. Yine dükkanda bir şey. Arkadaşlar, yüz ellinin dükkandan bir şey alamıyorum. <coughs> En az yedi yüz elliye var. Evet. Arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve bay bay. Buradan Yasin'e de selam olsun. Arkadaşımı özledim lan.